Selamünaleyküm arkadaşlar. Civcivlerimizi şu büyük salmaya bıraktım. Şu kafesteler de biliyorsunuz. Bakın nasıl mutlular, seviniyorlar. Geniş yeri görünce iyice coştular. Şimdi bayağı büyüdükleri için bakın bakın nasıl uçuyorlar. Maşallah. Çok sevindiler. Şimdi e, geniş yeri görünce mutlu oldular. Şimdi geniş geniş gezsinler diye buraya aldım bunları. Şurada çünkü artık büyüdükleri için orası dar gelmeye başladı. Bakın şimdi acayip ferahladılar. Çok güzel oldu. Bakın nasıl eğleniyorlar. Şimdi bundan sonra bunların yeri burası arkadaşlar. E, suları da var. Şimdi yemlerini de koyacağım güzel. Bakın bakın nasıl mutlu oldular bakın. Uçuyorlar, zıplıyorlar. Zaten bunlar küçük bir ırk olduğu için çok hareketliler. Büyüdükçe de zaten bunu göreceğiz. Yani büyüdükleri zaman burası onlara tabii ki alçak gelir. Atlayıp karşıya geçebilirler rahatlıkla. Şimdi buraya koydum bunları. Burada rahat rahat gezsinler diye. Böyle güzel güzel yerde bakın eşinmeyi çok seviyorlar. Yemleniyorlar. Burada yem artıkları falan vardır herhalde. Onları yiyorlar. Bakın. Çok mutlu oldular. Ondan sonra şu beyaz tavuğumu da bu tarafa geçirdim. Onları oraya koyacağım diye burayı boşaltmış olduk yani. Bu beyaz dev tavuğumu buraya geçirdim. Bakın o da yumurtlamış. O büyük olan yumurta onun, küçük olanlar bu kızlarımızdan birinin. Şimdi bakın e, cüce koşun da geçmiş yerine, o da yumurtluyor. Maşallah. Her gün yumurtalarımız var. İnşallah bu yavrularımız da büyüyünce yumurtalarını görmek nasip olur. Bakın nasıl zıplıyorlar, atlıyorlar. Eğleniyorlar. Geniş yeri görünce. Gel, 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 gel. Gel, gel bakalım. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Evet arkadaşlar, burası bunlar için çok güzel oldu. Ama süper eşinmeleri falan çok keyif verici izlemesi. Ee, sağda solda ufak tefek sinekler var, onları kovalıyorlar, onları yakalamaya çalışıyorlar. Şimdi onları güzelce ben bir e, akıllı yemlik var, onu yemlerini doldurup veririm. Orada yemlerini de yerler. Artık bunlar on beş yirmi günlük oldu aşağı yukarı. İşi kurtardılar yani. Bak kanatları, kuyrukları oluşmaya başladı. Şu dördü ben bunları normalde e, milför renk diye aldım. Yani porselen bir diğer ismiyle. Arkadaş aldığım arkadaş dedi belki karışıklık olabilir abi bir tanesine falan demişti. Onda çünkü buff renk falan da vardı. Yavruyken çünkü ayırt edilemiyor. Şu sanırım bakın şu birazcık sarımsı kanatlı olan rengi farklı olabilir. Dördü aynı gördüğüm kadarıyla kanatları falan. Şunda biraz sarılık fazla. O belki büyüdüğü zaman rengi farklı olabilir. Ondan şüpheliyim. Bakacağız artık. Büyüsünler de göreceğiz. Duruma göre e, takım olarak ayıracağız. Bakalım kaçı horoz kaçı tavuk çıkacak onu da bilmiyoruz ya. Ama bu horoz gibi sanki yani. Şu sarı olan.
Bakın maşallah eşimi acayip seviyorlar. Gel gel gel. Bakın bakın bakın. Ay, süper ya. Çok eğleniyorlar. Bunlardan devamlı olarak vitaminlerini veriyoruz. Ee, dış parazit ilaçlarını da yaptım. Bit ilacı yani. Ondan yana da sıkıntı olmaz. Şimdilik böyle bu yeri onlara verdik. Bu da, yumurt, bu da yumurtlayacak mı, ne yapacak? Bağırıp duruyor. Evet dostlar, civcivlerimizin yeni yeri burası. Hayırlı uğurlu olsun. Bakın fındıklara nasıl eğleniyorlar. Şimdi geniş yeri bulurlar. Ferah ferah. Artık gezip dolaşsınlar, eğlensinler. Büyüsünler burada. Güzel güzel bakın. Yerlerine duramıyorlar resmen. Pır pır pır. Baba baba çok güzel. Maşallah. Şimdi dar yerden geniş yere gelince öyle oldu. Evet dostlar, bugünlük videom bu kadar. Civcivlerimizi buraya salmaya koyduk. Herkese hayırlı günler.